Şimdi değerli izleyenler, Kazakistan'a ve Özbekistan'a gideceğiz sırayla. İlk olarak durağımız Kazakistan olacak. Muhabir arkadaşlarımız bölgelerindeki, ülkelerindeki gelişmeleri, yaşananları bizlerle paylaşacaklar. Şimdi ilk olarak hemen Kazakistan'a uzanalım. Çünkü Kazakistan'ın devlet kurumlarında yapay zeka uygulamaları QazTech ve süper bilgisayarın yardımıyla hızlandırılacak. Bu alanda Kazakistan'da Başbakan Oljas Bektenov başkanlığında gerçekleşen Dijitalleşme Komisyonu toplantısında neler alındı, ele alındı? Bunun ayrıntılarını öğreneceğiz ve Kazakistan'ın gündemini de öğreneceğiz. Hemen başkent Astana'ya uzanalım. Muhabir arkadaşımız Caner Salıbay karşımızda, sözü kendisine bırakalım.
Evet, Kazakistan devlet kurumlarında yapay zekanın, zekanın uygulaması konusunda aktif çalışmalarına devam ediyor ve Kazakistan'ın QazTech ve ülkenin satın aldığı bilgisayarda bu süreci hızlandırma konusunda yardımcı olacak. Başkent Astana'da Kazakistan Başbakanı Oljas Bektenov'un başkanlığında Dijitalleşme Komisyonu toplantısı yapıldı ve Devlet Başkanı'nın talimatıyla satın alınan süper bilgisayarda dikkate alınarak dijitalleşme, yapay ve yapay zekanın kullanımı konusundaki gelişmeler ele alındı. Kazakistan'ın Dijital Kalkınma, İnovasyon ve Havacılık Sanayi Bakanı Jaslan Madiyev yapay zeka altyapısının oluşturulması konusunda Başbakan'a bilgi verdi. Aynı zamanda hükümetin veri işleme merkezinde süper bilgisayarın imkanları çerçevesinde donatıldığını da açıkladı. Öte yandan devlet kurumlarında yapay zekanın kullanılması konusunda iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz yılları için bir yapay zeka gelişim konseptinin onaylandığını da belirtti. Aynı zamanda yapay zekanın ortak kullanımı konusunda da yasa tasarısının hazırlandığını açıkladı. Toplantıda sektörlerin dijital dönüşüm hızı da ele alındı. Kazakistan'ın QazTech platformu ve süper bilgisayarın imkanları çerçevesinde startup projelerinin, yeni projelerin hayata geçirilmesi konusunda da bir hızın, hızın ele alınacağı ve projelerin hazırlanma sürecinin bir buçuk üç yıldan altı aya kadar kısalacağı da açıklandı. Öte yandan Kazakistan'da yeni bir rekor kırıldı. Kazakistan'ın Aktöbe bölgesindeki Kazhrom fabrikası ağır sanayi alanında çığır açan bir başarıya imza attı ve Aktöbe bölgesinde e, kayıta alınan rekor sırasında tek bir döngüde yüz yetmiş yedi ton yüksek karbonlu e, ferrokrom üretilerek e, kayıtlara alındı ve e, rekora imza atıldı. Şirketin söz konusu başarısı uluslararası Global Book of Records tarafından tescillendi ve söz konusu fabrika sadece Kazakistan değil, dünya çapında da en çok sayıda, en büyük hacimde krom üreten fabrikalar arasında yer alıyor. Aynı zamanda dördüncü üretim hattındaki fırınlar da kendi sınıfında dünyanın en güçlü fırınları arasında yer alıyor. Normalde söz konusu fırınların üretim döngüsünde elli ve altmış ton arasında üretim yapılırken rekor sırasında yüz yetmiş yedi ton krom, ferrokrom üretildi ve kendi imkanları çapında üç katına üç kat fazla hacimde karbon ferrokrom üretildi. Dünya rekoru fabrikanın mühendisleri tarafından üretilen ve geliştirilen özgün bir teknik sayesinde mümkün oldu ve söz konusu ferrokromun eritilmesi, soğutulması ve tartılması gibi işlemler uzmanlar tarafından yerinde takip edilerek kayıtlara alındı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Kazakistan'ın gündemiyle ilgili tüm gelişmeleri muhabir arkadaşımız Caner Salıbay bizlerle paylaştı. Kendisine teşekkür ediyoruz.